Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak sizlerle yepyeni bir Survival Games sunucularına Survival Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Alaska Village atmaktayız. Umarım güzel bir sıkıntı ve destek için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı vesaire şeyleri yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü konum arkadaşlar RGPesEtmez olacak. Skin de ben yaptım arkadaşlar. Ben kendim yaptım skin'i. Çok güzel oldu. Bence. Tabii bilmiyorum size. Bu arada telif hakkı yoktur bu skinde, kullanabilirsiniz. RGPesEtmez arkadaşlar. Çünkü ben de bir RG'ciyim. Yeah. Hemen ilerleyelim. Saat zaten 1.30 arkadaşlar. Bir türlü video çıkaramadım. Sinirim iyice bozuldu artık. Hemen alt takıma gidelim. Altın ayakkabıyı atalım diyeceğim. Atamıyorum. Çünkü klavyenin amına koyduk. Bozuk klavye. Benim bu klavyeme çay döktü arkadaşım. Helal olsun. Sonra tuşlarını kırdık. Çay dökülünce çalışmayacağını düşündüm. Tuşlarını kırdım ama çalıştı sonra. Yoksa şu anda tuşlara bastım mı elim acıyor. Ondan dolayı kullanamıyorum. Çok gerizekalıca bir şey yaptım ben. Keşke yapmasaydım diyorum şu anda. Şu anda bu klavyeye kaldığıma inanamıyorum ya. Arkadaşın klavyesi abi. Çocuk zaten PC az çok anlıyor. Çok iyi anlıyor da denmez. Sadece bir bok bilgi de yok açıkçası da. Bunun klavyesinde kaldık. Olsun. Ben bir de videoyu izliyorsa niye bana laf atıyorsun diye okulda falan sataşırsa döveriz, tamam, sıkıntı yok. <laughs> İşte öyle. RGC olduğumu söyleyeyim arkadaşlar. Kaç eldir deniyorum, çıkaramıyorum. Gecenin 1.30'unda sadece odada 19 kişi varken, toplamda 19 kişi varken SV'de odada 14 kişi toplandık. Yani çok iyi. Ben diğer oyunda öldüm. Üçlü tim çıktı karşımıza. Güzelce bir aldı beni yani. Helal olsun dedim sonradan. Çünkü adamlar çok iyi oynuyordu. Üçlü tim hakikaten de prolardı. Hack falan da yoktu adamlarda. Tebrik ettim adamları da. Sonra onlar da teşekkür etti. Egoya giren de yoktu aralarında. Bazı kişiler öyle yani ben yani ben yazarlar bir de. Böyle bir de pezevenkler gördüğüm zaman direkt böyle ağzının ortasına bir şamarı gömesim geliyor ama burada olmadıkları için yapamıyorum öyle bir şey. Yani çok kötü oyuncu tipleri var. Yani mesela orospular var. Yani onlar dediğime bakmayın da siz alınmayın beyler. Yani öylesine diyorum ben. Zaten beni de tanıyanlar tanıyor. Çok gereksiz yani. Çok gereksiz konuşuyorum. Videolarımdan da anlaşılıyordur zaten diye umuyorum. Öyle umuyorum. Evet, olta yok. Olta bulsak daha iyi olacak.
Şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar yeni videolar gelecek kanalımıza. Uzun zamandır da söylüyordum. Vlog serisi diyordum. Söylüyordum ama gelmiyordu. Çünkü gece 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 karanlık karanlık. Okula giderken falan çekmeyi planlıyordum da burada ikili team var beyler. İkili team var beyler. Aldık birini. Birini aldık, birini aldık, birini aldık. Gel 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 gel. Çok iyi oynamıyorsun. Abi baltasını atıyor bana mal ya. Hay kardeşim gidiyor. Hop hop tamam. Güzel. Güzel aldık beyler ikili timi. Yani iyiydi. PvP'm de öldü zaten. Geçenlerde. Hakikaten oynayamıyorum artık. Hiç de klik yapamıyorum. Ellerim çok soğuk. Falan filan. Inter Milan. Çok güzel espri yapar. Gidelim. Şundan bir iron kılıç yapacağım kendime. Ben yapamıyorum. Çünkü bir tane diamond'ım varmış. Ben şuradan iron kılıç yapacağım. Dalacağım, adam geliyor. Hop. İnşallah iyi oynamıyorsundur. Arkaladım. Gel. İki kalbim gitti. Aha Gapple yersen ama olmadı. Olmadı ama. Olmadı bu. Abi yok adam. İyi oynuyor söylememez. Tamam aldık. Tamam aldık. Sakin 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 sakin. Çok güzel. Evet beyler, şu anda iyi oynadığımı hissediyorum. Ama tabii adamlar da noob olabilir. Ben oynayamıyor olabilirim. Bilmiyorum artık o kadarını da. Şimdi iyi. Çok güzel. Ben kılıç mı yapsam? Aynen. Yapalım. Bunları at. Şurada güzel bir item yapalım biz. Çünkü bu itemleri adamlar alırsa full iron set oluyorlar. Denebilir yani. Şurada şey atacağım. Şurada yakacağım burada. Hop deathmatch başlıyor beyler. Hemen ben kılıcımızı yapalım biz. Bir iron bot yapacağım. Tamam, oyunu aldık beyler galiba. Tabi adamlar iyi değilse inşallah durumları kötüdür. Ve biz de oyunu alırız. Winimizi yaparız. Sonra biter o. Hop, yaptım beyler. Tamam. Hiç gerek olmuyor bu itemlere. Bundan dolayı atıyorum. Evet. Hı, tamam. 3 tane Gapple'ımız var. Bir tanesi şimdi yemek istiyorum. Hiç gerekmiyor çünkü. Hemen şu Tito'yu arkalayalım. Tito'yu arkalayalım. Tito seni arkalamak istiyorum. İyi, iyi. Hack misin lan sen? Hack misin lan sen? Arkalama. At. Al adamlar team. Ölmeyeceğim. Gidim Gapple'a kaç.
Yok abi, alamayacağım ben bunları ya. Alamam bunları. Bir tane daha iyiydi. Gel. Bunlar iyi oynuyor beyler. Bunlar iyi oynuyor. Sonra zaten kalıyorlar. Direkt, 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 direkt. Öteki nerede? Öteki de burada. Öteki de burada. Ve GG beyler. Beyler GG. Çok güzel aldık beyler. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı vesaire şeyler yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel aldım yani, temiz aldım. Bu skin'i de kullanabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Balta.